Söyleyin bakalım, İnsan hiç bisiklete binmekten korkar mı? Tabii ki korkmamalı. Bugün size anlatacağım hikayede bisiklete binmekten ödü kopan bir çocuk yer alıyor. O zaman başlayalım. Bildiğimiz üzere dünyadaki her çocuğun senede bir kere doğum günü kutlanır. Işıklar söndürülür, pastanın üstündeki mumlar üflenir. Bunda korkulacak ne var ki, değil mi? Ancak Goşa ona doğum gününde gelecek olan hediye yüzünden çok tedirgindi. Ne kadar korkunç bisiklet! Goşa bisikletten çok ama çok korkuyordu. O iki tekerlekli canavara binip korkunç korkunç sokaklardan hızlı ve kontrolsüz bir şekilde aşağı doğru indiğini hayal etti. Tekerlekler deli deli dönüyordu. Bisikletin gövdesini ise tehlikeli bir şekilde titretiyordu. Kavisli gidonlar ise ellerinden kayıp gidiyordu. Daha fazla tutamadı ve bisikletten uçmaya başladı. Uçtu, uçtu, yere çakıldı. Goşa çok utandı, çok üzüldü, dizleri yara oldu, alnı şişti. Maalesef zavallı Goşa'yı bu kazadan kurtarabilecek kimse yoktu. Genelde Goşa'nın büyük annesi Goşa'yı her türlü olabilecek kazadan kurtarır. Yavrucuğum, sallanırken çok dikkatli ol. Yoksa tepe taklak düşersin. Ama bir tanem, o merdivene sakın tırmanma. Tırmanırsan çok kötü düşersin. Kuzum, tırmığı sakın elleme. Yoksa kendini yaralarsın. Büyük annesi Goşa'yı genelde her türlü tehlikeden korur. Kazaya dönüşebilecek her durumu başlamadan sonlandırırdı. Ancak bisiklet kazası dediğin öyle bir şey ki dünyanın en hızlı büyük annesi bile buna hazır olamazdı. Goşa da kazadan kurtulamıyordu. Aman tanrım, ne kadar da korkunç. Goşa yaklaşan doğum günü nedeniyle zaten gergindi. Bir de üstüne üstlük hayalet bisiklet geceleri Goşa'ya musallat olmaya başladı. Goşa'nın rahat rahat uyumasına izin vermiyordu. Gece çöküp de gökyüzünde ay çıkınca hayalet bisiklet yavaşça hayalet tekerlekleriyle hareket etmeye başladı. Hayalet pedalları gıcır gıcır sesler çıkarıyor. Hayalet bisiklet kendi kendine gidiyordu. Bu çok korkunç. Zili ötüyor. Farları ürkütücü bir şekilde ışık saçıyordu. Sonunda Goşa'nın o korktuğu doğum günü gelip çattığında zavallı Goşa'nın endişeli ve korkulu halini siz düşünün arkadaşlarım. Doğum gününde tam da hediyesini açma zamanı geldiğinde ise aman tanrım, dünyanın en korkunç bisikleti. Goşa'nın yeni bisikletiyle birlikte kapının önüne çıkmaktan başka çaresi yoktu. Sonra bir ses, ne kadar güzel bir bisiklet dedi. Bu ses tanıdık bir ses değildi.
Goşa sesin geldiği yere baktı ve orada daha önce hiç görmediği bir kız gördü. Kafasında kask, dirseklerinde dirseklikleri, dizlerinde dizlikleri ve bir kaykayı vardı. Biraz binebilir miyim diye sordu kaykaycı kız. Goşa daha ne olup bittiğini anlamadan kız bisiklete binip çoktan sürmeye başlamıştı bile. Goşa korkudan deliye döndü. Dehşet içinde kıza seslendi. Küçük kız dikkatli sür, yoksa düşersin. Çok dikkatli ol, yoksa bacağını kırarsın. Kız hiç oralı olmadı ve çok büyük bir keyifle içinde sekizler çizerek sürmeye devam etti. Goşa kızı böyle güzel sürebildiği için yavaş yavaş kıskanmaya başlarken kız gelip aniden Goşa'nın yanında duruverdi. Çok iyiydi, süperdi. Peki ama sürerken hiç korkmadın mı? Düşmekten ve yaralanmaktan. Sürekli tekerleklere değil de hep önüne bakarsan bisikletten düşmezsin. Hadi gel sen de bir dene. Hadi endişelenme. Ben de yanında olacağım. Seni korurum. Böylece düşmezsin. Ve daha sonra birlikte parkta sürmeye başladılar. Goşa bisikletini, kız ise kaykayını. Başta çok yavaş sürdüler. Sonra sonra biraz hızlandılar. Ve tabii ki en sonda yarış yaptılar. Peki bu durum en çok kimi rahatsız etti dersiniz? Tabii ki büyükannesini. Büyükanne torununu çaresizce pencereden izliyordu ama Goşa büyükannesinin penceredeki endişeli iç çekişlerini hiç mi hiç duymuyordu. Çünkü Goşa'nın keyfi yerindeydi. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Goşa kaykay sürmeyi de öğrendi. Aman tanrım, bu ne kadar da güzel bir doğum günü böyle. Benim sevgili arkadaşlarım, şunu hiç unutmayın ki siz ne yaparsanız yapın büyük anneler her zaman torunları için endişelenirler. Bu yüzden sizi aldırmayın ve mutlaka bisiklet sürmeyi öğrenin. İsterseniz kaykay da olur. Hatta paten bile olur arkadaşlarım. Öğrendikten sonra korkulacak bir şey olmadığını göreceksiniz. Ayrıca çok ama çok eğleneceksiniz. Merhaba arkadaşlarım. Yeni bir korku hikayesi dinlemeye hazır mısınız? Bugün size uzaylılar tarafından kaçırılmak istenen garip bir çocuğun hikayesini anlatacağım. Bu çocuk iki şeyi çok seviyormuş. Kitapları ve tabii ki şekerlemeleri. Çocuk, Baba Yaga'nın masalları gibi çocuk kitapları değil, gerçek, ciddi kitaplar okuyormuş. Uzaylılar hakkında kitaplar, uzaylıların zekası hakkında kitaplar ve buna benzer birçok fantastik bilim kurgu kitapları okurmuş.
Geceleri yatakta yorganın altında kitap okurmuş. Çünkü uzaylılar daima bizi gözetliyormuş. Ve uzaylılar sürekli biz insanları kaçırmak peşindeymiş. Mesela yorgan bizi uzaylılardan gayet iyi koruyabilir. Bu kanıtlanmıştır. Hiçbir uzaylı yorganın altında saklanan bir çocuğu asla bulamamıştır. Çünkü bu imkansızdır. Ta ki bir gece çocuk bir uzaylının yine de ona ulaştığını hissetmiş. Gecenin karanlığında yorganın dışından tüyler ürpertici bir çıtırtı gelmiş. Sonra da uğursuz ayak sesleri. Çocuk bu ayakların tırnaklarının uzun süredir kesilmediğini de duyabiliyormuş. Sonra birden korkunç bir hırıltı duymaya başlamış. Kalbi göğüs kafesinden neredeyse dışarı fırlayacakmış. Hemen yorganın altına saklanmış. Korkmaktan korkmaya başlamış çocuk. Yorganını aralayıp bakmaya karar vermiş ve görmüş ki kimse yok. Gece kapkaranlıkmış ve karanlık aniden korkunç bir ışık demeti tarafından bölünmüş. Çocuk bağırmak istemiş ama bağıramamış. Çünkü o ışığın içinde birden beliren şey korkunç, insan dışı, kocaman bir kirpiymiş. Bu mu? Bu mu yani korkunç? Küçücük bir kirpiymiş. Şekerlerin kokusunu almış, sonra eve girmiş, masaya tırmanmış ve sonra da lambayı yakmış. Lambayı yakınca kirpi o kadar korkmuş ki korkudan o çok sevdiği şekerlerini, şekerlerini unutmuş. Bizimki odasına girenin uzaylı değil de bir kirpi olmasına çok sevinmiş. Kirpiyle arkadaş olmuşlar. Çocuk kirpiyi bir çamaşır makinesine koymuş. Sonra da bir füzeyle fırlatmış. Kirpi tüm bu olanlara bayılmış. Kirpi her türlü deneyi sever. Sen yeter ki ona bir parça şeker ver. Ama kirpi bir gece hiç ses çıkarmadan ortadan kaybolmuş. Kirpinin başına bir şey mi geldi acaba? Uzaylılar tabii ki yıldızlar arası seyahate çıkmaya hazır bir kirpiyi çalmak için sırada bekliyorlarmış. Kirpiyi çalan uzaylılar onunla birlikte evdeki tüm şekerleri de götürmüş. Çocuk korkusunu yenip kirpiyle şekerleri kurtarmaya karar vermiş. Dışarı koşunca ne görsün? Evin tam önünde, parktaki kum havuzunun içinde bir uçan daire varmış. Uçan dairenin üstündeki ışıklar her yeri aydınlatıyormuş. Yanında da iki yeşil uzaylı Kirpi ve bir bohça dolusu şeker. Daha da kötüsü, kirpi birdenbire dönmüş ve üstündeki kirpi kostümünü çıkarmış. Meğer o başından beri bir kirpi değil, kirpi kılığına girmiş bir uzaylıymış. Çocuk şaşkınlıktan çığlık atmış. Sonra daha da garip bir şey olmuş. Uzaylılar birden korkmuş, uçan daireye atlamış ve uçup gitmişler. Ama bir saniye sonra dönüp kumda unuttukları şekerleri alarak tekrar ortadan kaybolmuşlar. Çocuk o anda korkmaya gerek olmadığını fark etmiş. Uzaylıların tek derdinin şeker olduğunu anlamış. Uzaylılar da şeker seven canlılarmış. Uzayda şeker ne gezer zavallılar. Meğer dünyaya sadece şeker aramak için geliyorlarmış. O geceden sonra çocuk her akşam yatmadan önce şeker bırakıyormuş camın pervazına. Olur da uzaylılar o uyurken gelirse istedikleri kadar şeker alsınlar diye.
Bak bak bak. Çizgi filmlerimiz nereye kaybolmuş olabilir? Hmm. O zaman araştırmaya başlayalım. Bir, iki, üç sayacağım. Bölümleri arayacağım. Mikrofonu tıklayıp Maşa ile Koca Ayı diyeceğim. İşte bu kadar basit. Hadi bakayım şimdi sen de dene.